Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Dünden beri görüşmeyeli yirmi dört ara... <laughs> Öyle şey olmaz. Olur mu? Ocak, Ocak. Yine ağzım o tarafa doğru kaydı. Niye öyle oluyor bana bilmiyorum. yirmi dört Ocak işte, yirmi dört Ocak iki bin yirmi beş Cuma günündeyiz arkadaşlar. Hepinize güzel, hayırlı, mübarek cumalar. Şabat şalamunuz mübarek olsun. Ee, güzel hafta başları, haftanız güzel başlasın, güzel bitsin, güzel devam etsin diyorum, diliyorum canım arkadaşlarım. Saatte on altı on üç olmuş Fransa'da. Ben şimdi Sesli Gazete'deki saçmalıklarımıza geçerken sizden de bir şey demiyorum ya. İsterseniz atarsınız bir like, istemezseniz siz bilirsiniz, hiçbir şey demiyorum artık. Bakalım neler varmış bugünkü. Evet, haber oku, okuyalım bakalım. Evet, Gani Müjde. Gani Müjde'yi biliyorsunuz, tanıyorsunuz arkadaşlar. Müjde gibi, soyadı gibi bize güzel bir tweet atmış, paylaşmış. Yani gerçekten duygulandık adeta. Ee, yerinde ve zamanında atılmış bir tweet. Diyor ki bugün itibariyle önceliklerimi değiştirdim. Yani bugün itibariyle yirmi dört Aralık, <laughs> yirmi dört Ocak iki bin yirmi beş itibariyle bir şekilde düzelecek diyordum ama anladım ki o kadar kolay değil. Ülkede en çok ihtiyacımız olan şey tarafsız, bağımsız, adil bir yargı sistemi. Bağımsız yargı olmadan kimsenin karnı doymaz, kimsenin çocuğu iş bulamaz, kimse insanca bir yaşam süremez, kimse yarınından hatta tuttuğu takımın şampiyonluğundan bile emin olamaz. Çoluk çocuk kaldığımız otelde eksik güvenlik önlemleri nedeniyle ölmeyiz. O yüzden tahtaya herkesin yüz kere bağımsız yargı yazması gerek. Bağımsız yargı, bağımsız yargı, bağımsız... Bu sağlanana kadar bunu vaat eden kim olursa, hangi parti olursa oyumu sadece ona vereceğim. <laughs> Ulan bütün partiler bunun şeyini veriyor, vaadini veriyor zaten. <coughs> Pardon. Özellikle de A K P veriyor. Adalet ve Kalkınma Partisi. Daha dün diyordu Ümmet'in lideri değil mi? O günler geride kaldı. Artık kimse işte hukukun üstünde değildir bilmem ne filan. En çok buna Adalet ve Kalkınma Partisi A K P veriyor yani. Herkes bunun vaadini veriyor. O yapamaz ise diğerine vereceğim. Adil ve bağımsız yargı gelene kadar benim partim, ideolojim, siyasi görüşüm falan yok. Tek bir isteğim adil, tarafsız, bağımsız yargı nokta. Evet, gerçekten dediğim gibi Gani Müjde'yi tebrik ediyoruz. Çok müjdeli bir tweet oldu bizim için, gönüllerimize su serpti. Ee, çünkü tam zamanında atılmış <laughs> bir tweet. Birliğe ve bir, birlikteliğe en çok ihtiyacımız olan şu dönemde. Ee, ama yani, yani çok çok fazla zamanında atılmış. Yani biraz daha bekleyebilirdin yani. Daha dur yani bir, bir iki böyle felaket oldu diye, ölümlü olaylar oldu diye hemen böyle tweetler atmanı gerektirmez yani bu durum. Yani ne bileyim bir üç sene, beş sene, on sene daha falan bekleyebilirdin. Yani sanki, sanki Türkiye'de bundan on üç sene önce işte kutu kutu paralar ayakkabı kutularında çalınmış, sıfırlama tapeleri ortaya çıkmış filan gibi Böyle şeyler yaşamışız da sanki on üç sene sonra bunun böyle bir mesaj atıyormuşsun gibi yani. Yani gerek yok buna. Bence biraz daha e, bekleyebilirdin. Tabii bugün itibariyle önceliklerim değil mi? Bu bir şekilde düzelecek diyordum ama anladım ki yani anladım yani bugün anladım yani. Bugün anladım. Ee, ben <laughs> günaydın demeden önce kahvaltıda <laughs> ne alırsınız bir sormak isterim yani. Ah ah. Bazen o kadar şaşırıyorum ki Abdullah Gül'ün tweetleri vardı ya. İnsan bazen çok şaşırıyor falan diye. Bazen o kadar şaşırıyorum. Ulan sanki o ülkede yaş, yani yaşamamama rağmen sanki yaşayan beğenmişim gibi. Sanki bu adamların hepsi yurt dışında falan yaşıyor. yirmi yıl sonra Türkiye'ye gelmişler. Ne olmuş ya Türkiye'ye, bu ülke ne hale gelmiş falan der gibi bir halleri var. Ulan siz o ülkede yaşıyorsunuz. Hiç mi görmediniz? Hiç mi bilmediniz? Yani ilk defa mı hukuksuzluk, haksızlık görüyorsun yirmi senedir? Ya bir şeyin doğruluğu tamam, söylediğinde bir yanlış yok. Ama kardeşim şu bir desturdur yani. Eğri cetvelle düzgün çizgi çizemezsin yani. Tamam da bu yani. Anahtar Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu. <laughs> Partinin adında hayır yok ya, Anahtar. Çilingir Partisi, Anahtar Partisi, herkes öyle bir isim koysa. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermedim. Mansur Yavaş aday olsa oy verirdim. <laughs> Ne varsa bu İyi Partililerde var lan. Ne kadar kaypak adamlarsınız ya. Yani A K P'nin ne olduğunu biliyoruz, tamam mı? Ama şimdi münafıklık o, o çok daha büyük beter bir bela yani. Şimdi bu, bu puştlar, tamam mı? Çıkıp İyi Parti'deyken o İyi Parti değil miydi bu? İşte yani ayrı, oradan ayrıldı. Sen o altılı masa bilmem ne kaçlı masaydı işte kurulurken sen dedin mi? Yok kardeşim ben her şeye rağmen Kılıçdaroğlu'na oy vermem. Ee, Kılıçdaroğlu'na oy vermedin, ne yaptın? Çöpe mi attın oyunu? Gittin A K P'ye falan vermişindir. <laughs> Yani o kadar destek verdiğinize göre bak Kılıçdaroğlu bile geçecek. Bugün de haber vardı. İki tane daha milletvekili geçebilirmiş İYİ Parti'den o tarafa. Oğlum sizin seçmene attığınız kazığı A K P atmadı lan. Yani A K P'nin çünkü ne kazık geleceğini oradan biliyor seçmen. Ulan size millet güvendi, hani altılı masa bilmem ne belki dedi bu, bu heriflerden kurtuluş çaresidir, reçetesidir falan diye böyle size güvendi. Siz o kadar yavşaksınız ki şu huyunu bilmem ne sakladın yani. Seçimler olduktan sonra ben Kılıçdaroğlu'na oy vermedim bilmem. E tamam o zaman çıkıp söyleyeceğim ben vermem kardeşim. Ben oyumu çöpe atarım, en azından böyle deseydin. Oyumu çöpe atarım ama Kılıçdaroğlu'na oy vermem deseydin yani. Senin Kılıçdaroğlu'na vermediğin oy, bunda özgürsün tabii ki. Ama yani böyle sureti haktan gözüküp, yani sendenmiş gibi gözüküp sonra öyle olmadığını üç ay, beş ay, bir sene sonra söylemen yavşaklık yani.
Mansur Yavaş olsa oy verirdim demiş. A B D'de federal mahkeme Trump'ın doğumla vatandaşlık kazanma hakkını askıya alan kararnamesini iptal etmiş. Güzel, en azından herif her şeyi iptal etti, her şeyden çıktı. Bilmem Paris Antlaşması şuradan var, bizim manyak da var ya, bize İstanbul Antlaşması'ndan çıkıyor, ondan bundan kafasına göre. Ee, her yerden çıkmaya çalışıyor. Bir, bir sürü imzaladı, dekre işte kararname imzaladı. Allah'tan yani bir mahkeme demiş, ooo demiş, tamam çok ileri gitti ya, o kadar da değil lan demiş. O kadar da değil yani. O da güzel bir şey yani, böyle birilerinin, böyle heriflere bir mahkemenin dur demesi. Bu doğumla vatandaşlık biliyorsunuz Amerika'da bir Amerikan uçağı, gemisi neyse işte çocuk doğarsa Amerikan vatandaşı oluyor veya Amerikan toprağında doğarsa Amerikan vatandaşı oluyor. Biz onun için bütün zenginler bizde çocuklarını sadece doğurmak için Amerika'ya gidenler çok vardı biliyorsunuz. Hala da var. Ee, en çok onlar sevinmiştir zaten buna. O iptal etmiş, ondan sonra şey yapmış. Götün yiyorsa silah kullanma bilmem nesini iptal et yani. Evet, aslında günün haberi olabilecek bir şey arkadaşlar. Menajer Ayşe Barım, bu son iki üç hafta önce falan çok konuşuldu bu. Ee, işte bu kadının bir ajansı var ve ajansında işte e, mobbing yapıyor, işte A K P'lileri almıyor falan, öyle, öyle bir şeyler çıktı. A K P buna bir kıl kaptı arkadaşlar. Baya, bayağı bir kıl kaptı. Ee, ondan sonra düşündü düşündü iki üç hafta durdu, tamam mı? Bak yıl olmuş iki bin yirmi beş. Ee, Gezi olayları iki bin on üç Haziran. Bak heriflere bak. Ümmetinin lideri dün çıkmış demiş, e, hukuk mukuk bir şeyler diyor. Gezi Parkı olaylarına katıldığı iddiasıyla Türkiye Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmaya teşebbüs. Yok ha. <laughs> Gezegeni, gezegeni ortadan kaldırmaya teşebbüstür o ya. iki bin on üçün üzerinden neler geçmiş o suların altından. Adamlar şimdi aklına gelmiş. Bu Ayşe Barım, biz ne yapabiliriz ya buna, bu kadına ben, ben gıcık oldum geçenlerde. Sırf şahsi hırsa, şahsi kini ümmetinin liderini çağırıyor. Ya bu kadına ben gıcık oldum, gidin şuna bir müdahale edin. Ne yapalım? Ne bileyim, gezi olaylarına katıldı <laughs> falan deyin demiş. Suçlaması gözaltına alınıyor. Ondan sonra iki üç kişiye daha gözaltına yapmış. Ondan sonra hani demesinler ki biz sadece bu kadına yaptık falan diye. Ee, ulan Tamer Karadağlı da oradaydı. Ee, Yavşak Ahmet Hakan da videoları şimdi bunun altına baktığınız zaman yorumlara veya neyse konu şu anda bu olduğu için herkes paylaşıyor. Hadi bakalım onlara da açın. Hadi Tamer Karadağlı'ya da ben buradayım, burada kalacağım. İşte olaylar bitene kadar gitmeyeceğim falan diyordu böyle adam. Hadi. <laughs> Allah. Lan ya arkadaş lan bir, bir gün lan bir gün hukuksuzluk yapmadan bir duramıyoruz. Bir, lan bir gün yirmi dört saat lan yirmi dört saat bugün hukuksuzluk yapmadan nasıl geçirebilirim? Bir gün lan. Ya arkadaş bir <laughs> şuna, ya nereden çıktı şimdi değil mi? Herkesin unuttuğu bilmem ne filan.
Gezi Parkı'na teşebbüs. Ulan o günden bugüne zaman aşımına uğrayan A K P'nin lehine yüzlerce dosya var yani. Zam-, zaman aşımına uğruyor. Ulan katiller zaman aşımına uğradığı için katil olmaktan çıkıyor ülkede ya. iki bin on üçte yaşanmış hadise hala hepimizi derinden üzen Bolu Kartalkaya'daki otel yangını. Yılmaz Tunç, Rezalet Bakanı. Otel yangını ile ilgili şu ana kadar on iki kişi gözaltına alındı. Biliyoruz ya biz o gözaltıları. Yani şimdi tabii o gözaltılar işte şeyin aşçısı, otopark görevlisi falan öyle şeylerdir yani. <laughs> Kim olacak? Yaşanan facia tüm detaylarıyla soruşturulmaya devam edecek demiş. Evet, Türkiye'deki bütün şu ana kadar olan facialardaki tüm e, soruşturmaya, yani facialar böyle soruşturuldu, soruşturmaya devam edildi. Herkes cezasını aldı, hukuktan kaçamadı. Bunu biliyoruz zaten. Yılmaz Tunç da bunu tekrar söylemiş. Yani on iki kişi ne kadar çok gözaltına alırsak şu dönemde en azından olay unutulana kadar biz yine bir şey yaparız, unuttururuz zaten bu hadiseyi. Mesela bebekleri öldürdüler herifler. Ondan sonra arkasından bir şey çıktı, şey işte e, Apo Mapo olaya çıktı. Herkes unuttu onu. Oydu değil mi hadise? Şimdi bu da biz olaylar unutturun, <coughs> olayları unutturana kadar şimdi biz on iki, on beş, yirmi, otuz kişi gözaltına alalım da sanki çok büyük operasyon yapıyormuşuz gibi. Ya arkadaş işte insanlar gırla paylaşıyor böyle. Lan Ankara'da bir bina, yani herhangi bir binada işte yangın bilmem nesi var. Adam gösteriyor. Ya bizim katta diyor işte yangın e, kutusu var ya, açıyorsun içinde hortum olması lazım, çeşmesi var, bilmem nesi var, yangın söndürmesi var. Hiçbir bok yok, hortum yok, hiçbir şey yok yani sadece kutu var orada, üzerine yangın söndürme bilmem nesi diyor, bu kadar. Ya bunlar gibi kim bilir kaç tane, kaç bin tane bina var ya, kimsenin umurunda bile değil yani. Siz gidin onları soruşturun. Çoluk çocuğu hapse atacağınıza, operasyon yapacağınıza sığır herifler. Şu ne zamandan bilmiyorum arkadaşlar. Bunu böyle paylaşıyorlar. Ee, yani yeni mi olmuş, eski mi olmuş, ne olmuş? İşte öğrencilerle bir araya gelmiş. Ee, Hakan Fidan'a espri yapmak isteyen bir genç. Siz benim evimi bulursunuz diyor. Konunun ne olduğu önemli değil. İşte konuyu konuşuyorlar. Ondan sonra siz benim evimi zaten bulursunuz falan yapıyor. Hakan Fidan gencimize unutamayacağı bir cevap verdi. Hmm. Sen orada olur musun bilmiyorum. Vay, unutamayacağı bir genç. Doğru söylüyor yani. Sen orada olur musun bilmiyorum. <laughs> Çünkü seni, seni biz zaten kaçırmış oluruz. Sana işkence ediyor oluruz biz. <laughs> Ona gerek kalmaz diye. Çünkü Hakan Fidan'ın pratiklerinden bir tanesi de o. Adam kaçırmak. Ee, Volkswagen neydi o? Turan neydi o, o arabalarla? Meşhur olmuştu yani bayağı bir.
Evet, yalaka saray soytarısı hakikaten öyle ya. Bunu kapatayım da ben hemen şurada şey olmasın. Diyor ki Orhan, Bolu'da yaşanan otel yangını faciası hakkında olayların iç yüzünü bilmiyoruz. E bu konuda konuşmak bize düşmez. E hiç kimse, hiç kimseye düşmez o zaman. Hiç kimse konuşmasın değil mi? Bize düşmez. Biz yorum bile yapmayalım yani. Yani sorgulamayalım demeyelim yani. Ya nasıl olur demeyelim. Öyle bir şey demeyelim kesinlikle. Niye? E çünkü ben so- saray soytarısı oldum bu yaşımdan sonra. Kula kul oldum. <laughs> Yani rahatımı niye bozayım? Milletin salağı ben miyim? Yönetenler daha iyi bilir. Salağa bak, yönetenler. Niye yönetenler daha iyi bilsin? Yönetenler niye daha iyi bilsin? Yani onlar zeka olarak daha mı üstler? Bir zeka testi yapıldı. Zekanız daha üst olabilirsiniz. Buyurun yönetime geçin mi dendi onlara? Niye daha iyi bilsinler? Yani ihmaller olabilir ama kesinlikle kötü niyetli değildir. Yani kesin değildir. Kesin değildir. Görüyoruz bugün Gazze. <laughs> Gazze'ye ne ara geçtin lan? Gazze'ye ne ara geçtin? Çünkü Gazze'de, iyi de Gazze'de ticaret yapıyorsunuz İsrail'le. Yöneticiler daha iyi bilir, biz bilemeyiz. Kötü niyetli olduklarını düşünmüyorum. <laughs> İsrail orada elli bin kişiyi öldürdü falan. Onlar daha iyi bilirler, biz bilemeyiz. <laughs> Ya bunu geç, ne ara ya konu hakikaten dinleyin. Ben açmayacağım bunu şimdi, yasak masak geliyor videolardan. Kötü niyetli değildir. İhmaller vardır da diyor. İhmal varsa sorun orada zaten. Hıyar kötü niyetli olsun olmasın. Birinci şey. İhmal varsa bir kusur vardır. Sen iş yerinde ne bileyim e, hesap etmeyi bilmeyen bir adamı kasaya koyar mısın yani? Her gün e, yüz bin liralık bir kasada on bin lira açık veren bir adamı bulundurur musun? Tutar mısın bu adamı yani iş yerinde? Sığır. Yunanistan'da elli altı kişinin hayatını kaybettiği tren kazası sonrası ortaya çıkan ses kayıtları sonrası tüm ülkede halk sokağa çıkıyor. yirmi, yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç yılında Yunanistan'ın Tempi kasabasında bir tren kazası yaşanmış. Kazada elli altı kişi hayatını kaybetmişti. Kayıtlar ortaya çıkmış filan, işte oradaki ihmallerden dolayı işte halk sokaklara inmiş. elli altı kişi ölüyor. Sırbistan'da çatı çöküyor, bir yerin çatısı, on beş kişi ölüyor. Millet sokaklara iniyor. Ya biz yok bir şey, biz de hala iyiyiz yani. Hala iyiyiz yani, çok iyiyiz. Çok sabırlı bir milletiz. Sabrımızı sınamasınlar. <laughs> Hakikaten sabrımızı sınamasınlar. Çok sabırlı bir milletiz yani. C H P'nin il başkanları toplantısında Ankara İl Başkanı Ümit Erkol, Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı adayı olarak açıklanmasını önerdi. <coughs> Yani istiyor ki bu illa, yani illa kaybedelim biz. Yani kesin kaybedelim. Yani maç başlamadan maçın skorunu bilelim istiyor yani. Ee, yani bilerek kötü ata oynuyorsa orada bir bahis olayı vardır <laughs> arkadaşlar. Değil mi? Bir adam kaybedecek takıma oynuyorsa yani o orada bir bahis dönüyordur yani. Sen öner öner Özgür Özel'i.
Evet, bir Ocak iki bin yirmi beşten sonra emekli olanlar kendileriyle aynı durumdaki eski emeklilere göre yüzde otuz daha az emekli maaşı almaya devam edecekler. Bunu işte bir ay önce falan yapmıştık. Neyse, yürürlüğe girdi artık, Ocak ayındayız. Örneğin bir işçi Aralık ayında emekli olsaydı on sekiz bin iki yüz on sekiz T L emekli maaşı bağlanacaktı. Ocak ayındaki yüzde on beş yetmiş beşlik enflasyon farkıyla emekli maaşı Ocak ayında on beş bin lira falan alacakmış. Yani arada bir üç bin liralık falan bir fark var arkadaşlar. <laughs> Hükümetinin lideri işte ne diyordu? Yaptık burada ya işte bir iki hafta, üç hafta önce emeklileri enflasyona ezdirmedik dedi. Emeklileri enflasyona ne ezdirin? Emekliyi stil attın yani. Lan on sekiz bine on beş bine. on beş bin lira lan, on beş bin, on beş bin ya. on beş. dört yüz, dört yüz euro yapmıyor değil mi? Yapıyor mu dört yüz euro? Hadi yapsın. dört yüz euro yapsın. Yani emekliden kestiği üç bin lirayla kar edeceğini düşünüyorum. Bu ona kadar düştüyse bir <laughs> devlet arkadaşlar. Grand Kartal Oteli'nin sahibi Halit Ergül'ün Turizm Bakanlığı'na bağlı Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın yönetiminde yer aldığı ortaya çıktı. Bak sen. Yani boş değil tabii ki, orada bilmem ne oteli başında olacaksın, yöneteceksin onu, sahibi, sahibisin. Turizm Bakanlığı'na bağlı Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın <laughs> reklamın iyisi kötüsü, tanıtımın iyisi kötüsü olmaz. Türkiye'yi bayağı bir tanıttı artık. Türkiye'de herkes biliyor. Avrupalılar falan Türkiye'ye gidip bir kış tatili falan aman aman ha kesinlikle falan diyorlardır yani. O tanıtım bayağı faydalı oldu yani. Yani bir koruma, bir kollama bilmem ne var var mı bir şeyler var. Yani işte mesela şimdi o habere de geliriz de neyse. Ee, dün yaptık ya işte yıkım kararı alınmış alelacele. Lan yıkım kararı bir böyle bir kaza facia olduğunda orada bilir kişiler, uzmanlar bilmem neler aylarca çalışırlar yani, öyle yıkamaz. Mesela bir cinayet bile olsa bir yerde o cinayet işte o evin tekrar açılması için neyse mülkün neyse o belki yıllar boyunca kapalı mühürlü kalabilir yani. Çünkü önemli bir şey var yani orada can, canlar gitmiş yani. Sen otelden bahsediyoruz. Yani elli tane şey sayıyor insanlar. Alarm yok, o yok, bu yok, yangın merdiveni yok. Hiç, hiçbir şey yok yani. Yalıtım yok, hiçbir şey yapılmamış ya. Adam kendinden de yapmamış yani. Ya adam diyordur ya şimdi ben ona niye para vereyim? Milletten otuz kırk bin lira geceliğini alıyor. on bin liralık bir ne bileyim işte bir şey takacak adam, ona onun kendisine şey geliyor yani. E, vermem diyor. Ne olacak zaten teftişte geçirmem ben. Yani Turizm Bakanlığı'na bağlı bilmem nerede de bir fonksiyonum var. Ama ne uğraşacağım diyor. Kimse de bize gelip ses etmez zaten diyor.
Trump, bu manyak arkadaşlar, e, A B D'nin kripto para rezervi biriktir, biriktirmesi için kararname çıkardı. Bu manyak herif, e, vallahi aynı, aynı Erdoğan'a. Ama Erdoğan'dan öğreneceği şeyler var bunun. Tabii bu daha zengin. Hep zengindi bu herif. E, bizim Tayyoş bildiğin sonradan görme bir adam yani. Herif Bitcoin çıkardı. Ulan bildiğin ticarethaneye çevirdim makamı. Bakalım buna nasıl, nasıl bir şey yapacaklar. Bitcoin çıkardı, adını da unuttum. Eşinin adına da bir Bitcoin çıkardı. Şimdi tabii Elon Musk falan da bunu destekliyor. Bitcoin satacak herif. Bulunduğu makamı <laughs> kullanarak ulan Amerika'ya Bitcoin satacaklar. Onunla ilgili de hemen bir kararname çıkarmış. Ulan Güney, Kuzey Kore <laughs> falan oluyor yani böyle şeyler. A B D'nin kripto para rezervi biriktirmesi için kararname çıkarmış. Çünkü kendisi de kripto para şimdi yeni girdi işte eşiyle birlikte. Hem eşinin adına çıkartıyor hem de kendi adına kripto para çıkartıyor işte Bitcoin gibi, bilmem ne coin gibi. Bizde de e, sarı neydi sarı neydi lan o, Mustafa Sarıtürk müydü? Erzincan TikTokçu. O da Erzincan coin çıkartmış ya. Ece Üner, senin Sağlık Bakanı, dur şunu hemen keseyim de. Senin Sağlık Bakanı'nın hastanesi olamaz. Senin Eğitim Bakanı'nın okulu olamaz. Senin Turizm Bakanı'nın otelleri, turizm şirketleri olamaz. Olursa sonuç bu olur. Hikaye aslında bu kadar basit. Bak yirmi bir bin almış, beş yüz yetmiş üç bin sadece bu kanalda aynı şeyi bütün kanallar paylaşıyor. Ben iki gün önce söyledim aynı şeyi. üç ay önce, altı ay önce, on ay önce, on beş ay önce, belki yirmi sekiz defa aynı şeyi söylemişimdir. Turizm Bakanlığı otelleri var, Eğitim Bakanlığı'nın şeyleri var, e, bilmem nenin işte hastaneleri var falan, böyle böyle bir bunlar yani çıkar çatışması yani, böyle bir şey yok falan diye. Her defasında söylüyorum ama tabii bizim sakalımız yok yani, var da çok yeterince uzun olmadığı için bizi kim ne yapsın yani, kimse bizi böyle paylaşmıyor. Hey gidey. A K P Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde Grand Kartal Otel'de çıkan yangına ilişkin meclis araştırması için önerge vermiş. Bir, bir daha okudum ben bunu. C H P ve e, İYİ Parti mi verdi falan diye. A K P vermiş arkadaşlar. A K P Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde Grand Kartal Otel'de çıkan yangına ilişkin meclis araştırması için önerge vermiş. Nasıl ya? A K P ilk defa bir önerge mi vermiş? Şöyle bir şey olabilir. Şimdi bunlar o kadar alıştılar ki böyle hayır hayır bütün önergelere hayır demeye. Şimdi tahminimce yıllar önce böyle bir şey de yaşanmıştı. iki bin on üç yılında filan A K P kendi önergesine yanlışlıkla, bak iki bin on üçten bahsediyorum ha. O gezi olaylarından hemen sonraydı. Bir önergeye <laughs> hayır demişlerdi. Şimdi o alışkanlıkla A K P şimdiki A K P'ler kendi önergesine de hayır diyebilirler ha. Belki şey düşünüyor, biz ne bileyim hani Alpay falan mesela kafası çalışmayan beyinsiz herifler bunlar. Ne bileyim biz önerge olunca hayır demek gerektiğini düşünüyorduk falan <laughs> diye bir şey olabilir yani. Önerge vermişler. Allah Allah. Hadi bakalım. Meclis araştır. Ne, ne araştıracaklar, ne çıkacak acaba? Kendilerini hakim olarak tanıtıp dolandırıcılık yapan iki kişi gözaltına alınmış. Çok enteresan. <laughs> Normalde Türkiye'de dolandırıcılık yapan hakimler var. Ben hakimlerin bu e, yan işi, ikinci işi falan zannediyordum yani. Tuhaf yani. Türkiye'de hakim çok öyle. A K P hakimi değil mi? Savcısı. Değil mi? Dolandırıp iki kişi. Zaten işleri bu yani adamların. Adamlar e, yargılanan adamla doğum günü partisi düzenleyen mi dersin? Uyuşturucu çetesi kuran mı dersin polislerle birlikte? Allah Allah. Enteresan yani neler oluyor Türkiye'de. kırk sekiz ayrı suçtan kaydı var. Cezaevinden firar edip eşini öldürdü. Evet, ümmetinin lideri de dün bu artık kimsenin yanına kalmaz bilmem ne. Rezalet bakanı cezasızlık, böyle bir algı oluşturuluyor filan. Ya bitmediz Allah'ın belası adamlar ya. Allah belanızı versin sizin ya. Lan bu nedir ya? kırk sekiz tane suçu çıkıyor, cezaevinden firar edip eşini öldürüyor. Çoluk çocuk içeride, seksen yaşında insanlar içeride. Hastalığı olan, yürüyemeyen, işini yapamayan, tutamayan, affedersiniz. Yani aklınıza ne gelirse genci yaşlısı, zulmetmediğiniz adam kalmadı. Ulan iti kopuğu böyle salıyorsunuz. Eşşoğlu eşekler. Ondan sonra da bir hukuk bilmem ne oldu. Kimsenin yanına kalmaz. Kimse hukuktan üstün değildir. Ah, ah hukukun senin. Böyle hukuksa böyle hukukun içine sıçayım ben. yetmiş sekiz kişi hayatını kaybetmişti. Grand Kartal Otel yangınının ardından müşterilerine yine bekleriz mesajı <laughs> gönderdi. Ya gülüyorum ama şimdi bu tamam, bu bir otomatik bir şey olabilir. Yani o otomatik olarak işte sistem bir otelde işte kaldığın zaman işte sana mesaj gönderiyor. Üç gün sonra memnun kaldınız mı falan diye. E şimdi otel yandı. Millet tabii bunun e, işte enformatik altyapısıyla falan uğraşacak kimse kalmadı. Olsa da öyle bir durum yok şu anda konjonktür gereği. Kimse gidip hani aman her şeyi iptal ediyoruz, internet sitemizi kapatalım bilmem ne falan. E, kimsenin aklına gelmemiştir yani. Tamam, o meselenin ayrı mevzusu da yani. Ya ne bileyim şu şaka gibi yani hakikaten yangın işte yine bekleriz. Ha, bekler. Nereye gelelim bu sefer? Daha güzel yanan bir yere gidelim.
Evet. Ö T S Tur. Ö T S Tur kimin? Ö T S Tur işte şu herifin. Bu herifin. Ee, Covid zamanında çılgın partiler düzenliyordu herif. Facia yaşanan otele çok iyi puan vermişti. Ulan Covid dönemi ne zaman oldu? iki bin yirmideydi. iki bin yirmi beşteyiz. Ulan adam hala bakan olabilir mi ya? Hala Turizm Bakanı şu iş. Otele çok iyi puan vermiş arkadaşlar. Ö T S Tur turizm şirketi olduğu için bir de şirket, otelleri falan puanlıyor. İşte Michelin var ya Fransa'da. Onun gibi bir şey galiba. Çok iyi puan vermiş. Şirketin sahibi Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy. Demin de vardı işte dediğimiz haberde. Ya bir ilgileri, bir ilişkileri, bir bağları, bir şeyleri var yani. Ya zaten şu dönemde ya A K P'li değilsen veya A K P'ye yakın değilsen öyle çok büyük işler yapamazsın. Çok büyük oteller bilmem. Şimdi bu mesela Kartalkaya için orada iki tane büyük otel var. Diğer belki butik otel falan vardır üç beş tane de. Onlar bile bak onlar bile çok revaçtadır. Yani şimdi bunu yedirmezler zaten. Yani sahibi bunun A K P'li mi A K P'li, A K P'ye yakın bir adam değillerse buraya kondurmazlar zaten. Oradan e, bir işkilleniyoruz. Neyse, Sesli Gazetemiz bitsin arkadaşlar. Yarın cumartesi, yarın belki şey yaparız, canlı yayın yaparız. Ee, ben o zaman gideyim. Siz de şey yapın, kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım arkadaşlarım benim.